Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Samsunspor Denizlispor karşılaşmasını konuşacağız. Daha doğrusu Denizlispor Samsunspor karşılaşmasını konuşacağız. Samsunspor deplasmanda Denizlispor'u 3-2 mağlup etti. İlk yarı 1-0 geride kapattı. İkinci yarıda 2-1 öne geçti. Sonrasında Ömer Şişmanoğlu ile 2-2 beraberliğe yakaladı Denizli. Ardından 2 dakika sonra Melih Oktan'ın golüyle 3-2 karşılaşmadan galip gelmesini bildi. Genel puan durumuna baktığımız zaman Samsunspor 7. sıraya yükseldi 10 puanda. Denizlispor'da 7. maçında 5. mağlubiyetini aldı. 6 puanda kaldı. Lider Ümraniyespor 19, Ankaragücü 16, Eyüpspor 15, özür dilerim Ankaragücü 15, Eyüpspor 15, Ankaragücü 15, Erzurumspor 15, Eyüpspor 13, Bandırmaspor 12, Tuzlaspor 11 puanda küme düşme hattında Denizlispor 6, Balıkesir 6, Bursaspor 5 ve Keçiörengücü 4 puanda sıralanıyor. Evet, tekrardan söylemek gerekirse ilk yarıda Denizlispor 1-0 öne geçti Kevin Mayi'nin golüyle, kafa golüyle. Sonrasında Yasin Öztekin 1-1 yaptı sonucu. Bu maçın golün tekrarına baktığımda offside gibi geldi bana. Tekrardan buradan da bakalım, offside değildi. Hasan Kılıç'la penaltıdan 2-1 oldu. Ömer Şişmanoğlu 2-2, Melih Oktan 3-2. Evet Hüseyin, yani çok ortada bir maçtı. İlk yarı Samsunspor'un ben sahada pek varlık gösterebildiğini düşünmüyorum. Özellikle ilk yarı. İkinci yarıda ikinci yarının başında hemen golün gelmesi Samsunspor için çok daha iyi oldu. Samsunspor cephesinden bakacak olursak ataklarını daha da sıklaştırdı. 2-1 öne geçti. Sonrasında Ömer Şişmanoğlu güzel bir gole imza attı. 2-2 oldu. Ve Melih Oktan hemen 2 dakika sonra Yasin Öztekin'in müthiş pasında çok güzel bir şekilde topu kaleye gönderdi. 3-2 öne geçti. Neler söylersin? Mehmet Altıparmak'ın bir açıklaması vardı. 1 yiyorsak 2 atacağız, 2 yiyorsak 3 atacağız. Evet, bugün 2 yediler, 3 attılar.
Vallahi Abdullah, şunu söyleyebilirim. İlk yarı ile ilgili Samsunspor o kadar kötüydü ki ilk yarıda. Denizlispor çok kötü olmasına rağmen Samsunspor'un kötülüğünden Denizlispor'a dikkat etmedik. İki takım da çok kötüydü ilk yarı. İkinci yarıda orta sahaları rahat geçilen, yani tam böyle bir, hatta dayanamadım tweet attım. Maç halı saha maçına döndü bir ara artık. Yani orta sahalar rahat.
Yani kötü oyun vardı, kabul edelim.
Kesinlikle yani bir taktik, teknik, ne bileyim bir takım savunması, yok işte bir diziliş, bir şey yoktu ortada yani. Hani Serhat Hoca da Mehmet Hoca da bu maç özelinde baktığımızda sınıfta kaldı. Tabii önemli olan 3 puan çıkarmak. Samsunspor bu kötü oyuna rağmen 3 puan çıkarmasını bildi. Açıkçası tebrik etmek gerekiyor. Ben hiç beğenmedim Abdullah, onu söyleyebilirim. Denizlispor'u da beğenmedim, Samsunspor'u da beğenmedim. Ve şunu söyleyebilirim. Şu andaki mevcut oyun sistemiyle birlikte Hani bir hedefi var Samsunspor için. Samsunspor'un hedefi şampiyonluk bu ligde. Samsunspor eğer bu ligdeyse ve şu andaki mevcut mali şartlarına vesaire baktığımızda Samsunspor'un hedefi direkt şampiyonluk. Ama şu anda ben açıkçası playoff hattına girme yolunda bile sıkıntı yaşayacak bir Samsunspor izliyorum 2-3 haftadır. Bunu söyleyebilirim. 2-3 haftadır Samsunspor tat vermiyor, keyif vermiyor. Sanki böyle hani ligi 9. 10. sırada, 8. sırada bitirecek takım pozisyonunda gibi bir oyun anlayışı var. Bilmiyorum yani hani ne eksik olan ne, niye olmuyor, sıkıntı ne? Gerçekten şimdi Samsunsporlar zamanında şeye çok sallardı. Kanat oyuncuları vardı. Kanat forvet böyle. Ekigo.
İki gol, evet.
Hatırlarsın Ekigo'yu. Yani şu andaki mevcut oyuncular böyle hani Ekigo'nun ayağına kapanır herhalde ya. Ekigo çok büyük topçu gibi geliyor. Hani Samsunspor taraftarı sınanıyor gibi. Abdullah ben öyle düşünmeye başladım artık. Denizlispor cephesinden bakınca da aslında iyi bir takım yaptılar. Tamam son günlerde kuruldular. Hani baktığımızda transferi başından beri kurulan bir takım değil Denizlispor. İyi bir takım yaptılar. İyi mücadele ettikleri maçlar da oldu ama gerçekten savunmada sıkıntı yaşıyorlar. Ben Oğuz'u çok savuk görüyorum son süreçte, Oğuz Yılmaz'ı. Ondan sonra Çeçenoğlu bu takımda olmadı sanki. Yani bu takımda Mustafa Çeçenoğlu tutturamadı gibi geliyor bana. Onu söyleyebilirim. Eksikler çok fazla Denizlispor'da da. Onu da söyleyebilirim. Bilmiyorum ama sanki Serhat Hoca'nın koltuk bayağı sağlam.
Son anlarda zaten tribünlerden de Serhat istifa, Serhat istifa tezahüratları da yükseldi.
Öyle söyleyeyim. Bak kendi şahsi düşüncem, eğer Samsun buradan 3 puan çıkaramasaydı, hatta yani mağlup olsaydı muhtemelen Mehmet Hoca'nın da koltuğu sallanırdı diye düşünüyorum ben.
Mehmet Hoca'nın koltuğu kesin sallanırdı.
Yani
Çünkü
bu maçta iki hocanın da aslında kaybeden hafif yolcu gibi gözüküyordu ve muhtemelen Serhat Hoca ile yollar ayrılır gibi düşünüyorum. Tamam, transfer tahtası sonradan açıldı. Yani transferler sonradan yapıldı. Takımın uyumu adaptasyonu falan ama Abdullah iyi de takım yapıldı şimdi. Bunu da bir kabul etmek lazım yani. Denizlispor iyi takım yaptı. Hani gerçekten böyle boşa boşa çıkmadı. Kuru.
Hüseyin playoff oynayabilecek bir kadro var ellerinde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben de senin gibi düşünüyorum. Ama Serhat Hoca ile olmayacak gibi muhtemelen bir hafta içi artık yani bir hoca arayışı olur mu? Bu hafta mı olur? Sonraki hafta mı kalır bilmiyorum ama ben sanki Denizlispor'la Serhat Hoca'nın yolları ayrılacak gibi hissediyorum Abdullah, onu söyleyebilirim.
Şimdi Samsunspor'un attığı golde ekranı netleştirebilirsem görüyorsun Hüseyin.
Tamam.
Şuradan pas çıkarken oyuncu offside'da. Yani orada o kaleye vuruyor.
Hı.
Daha doğrusu Yasin'i çıkarıyor orada.
Yasin de golü atıyor. Attıkları ilk gol offside. Hakemin gözünden kaçmış ama şunu söyleyebilirim.
Evet.
Bence çok bir mesafe olduğunu düşünmüyorum. Gözünden kaçırması normal karşılayabilirim. Çünkü mesafenin çok uzun olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani sanki çok böyle pozisyon gri değil, pozisyon offside. Ama hani o açıdan da siz bilmiyorum. Ama pozisyon offside, bunu söyleyebilirim. Hakeme de çok şey yapmak istemiyorum.
Yani
Çok hızlı dönüyordu o ara çünkü oyun.
aynen.
VAR'da bile çözemiyorlar çoğu zaman offside'ı.
Golün
Hani VAR olmadan bu şekilde karar vermelerinde zor olduğunu düşünüyorum.
<laughs> ya hani offside görüntü offside gibi ama hani yani açık
Bu açı bizi de yanıltabilir. Tabii telefon ekranından bakıyoruz. Bu açı bizi de yanıltabilir.
Abdullah yani bu bilmiyorum ben açık konuşayım 3 puan kazanmak çok güzeldir mutlaka ama bilmiyorum ya Samsun taraftarı ne kadar mutlu olmuştur hani oynanan oyundan dolayı çünkü umut vermiyor Abdullah gerçekten bak hani geçtiğimiz sezon ligin bir kalitesizliği vardı. Hani lig kalitesizdi. Samsunspor hep böyle playoff hattının içindeydi, kafadaydı, işte ilk ikiye girdi çıktı bilmem ne. Ama bu sene sanki
Mesela ilk golü konuşulması gerekiyor. Kevin Mayne'in vurduğu kafa.
evet. Ya savunma anlamında zaten zafiyetleri çok fazla Abdullah. Yani hani Bursa maçında gördük. Gençler Birliği maçında hani artık neydi? Eleke. Eleke valla Samsun savunmasını teneke yaptı yani o maçta. Hani Eleke biraz daha böyle değerlendirseydi çok güçlü, çok fizikli. Değerlendirseydi belki Gençler Birliği 5 atacaktı Samsunspor'a. Abdullah. Şimdi bugün bakıyorsun yine savunmada hatalar. Ha bak mesela şu hata. Recep Burak Yılmaz'ın hatası ikinci golde. Buna pek bir şey diyemiyorsun Abdullah. Bu nasipsizlik yani anlatabildim mi? Her sporcunun başına gelebilecek bir şeydi. Ayağa kaydı Ömer Şişmanoğlu attı ya golü. Yani bu yani bunu hani pozisyon hatası bilmem ne diyemiyorsun ama genel anlamda savunmada ne bileyim Soner eski formundan çok uzak.
Evet.
Ali Ankaraspor'daki formundan çok uzak. Ali Ülgen. Ondan sonra stoperler yani genel anlamda bir uyum sağlayamamış gibi. Savunma dörtlüsü
Yani aslında bugün Samsunspor 3-2 kazandı ama çok büyük sorunların ortaya çıktığı da belli. İlk yarıda bir tane şutu var.
kesinlikle bak aynen ya 3 puan 3 puan kazanmak çok değerli Abdullah.
Kaleyi bulan.
Ama baktığımızda oyun anlamında Samsunspor kardeşim ben bu sene şampiyonluğun adayıyım. Oyununu oynuyor mu? Oynamıyor bence. Bu 2-2 daha 4 yani.
Yani geçen sezonun kazandıkları o hani çok kötü oynadık. Yani çoğu maçı kötü oynayarak geçirip kazanmışlardı. Ama bu sezon lig gerçekten zorlu.
Evet.
Yani bu noktada Samsunspor'un bir şeyleri değiştirmesi lazım.
Sonra
Şimdi İsmail Diomande.
ya bugün bir Ümraniyespor izliyorsun Abdullah. Mesela oynadıkları bir ya diyorsun ki Ümraniyespor futbolu şöyle oynar, savunmayı böyle yapar. İşte Kartal Kayra'ya oynarlar, şunu yaparlar, bunu yaparlar. Savunma dörtlüsü taş gibidir, bilmem ne bir uyum var diyorsun tamam mı? Ankara Gücü'ne bakıyorsun 36 yaşındaki Erdem kenardan bindirir, İshak Dinamo gibi savaşır, Eren Derdiyok kendini bulmaya başlar. Hani bir şeyler. Samsunspor'a ilgili ne diyebilirim ben?
Ne diyebilirsin bana?
Ben şunu söyleyebilirim. Şimdi İsmail Diomande'nin oynadığı mevki, daha çok Osman Çelik oynuyordu.
Hı hı.
O mevkiyle orta alanda Recep Burak Yılmaz, Kevin Boli o üçlünün arasında, o üçgenin arasında bir problem var. Bu problemi İsmail Diomande'nin ilk baştan çözmesini beklemiyorum zaten. Ama İsmail Diomande'nin de çözebileceğini düşünüyorum. Çünkü sertlik yok. Bugün aynı zamanda Konyaspor karşılaşmasını da izliyordum Hüseyin.
Hı hı.
Kasımpaşa, orta saha, Kasımpaşa orta yani hücum bölgesi Konyaspor'u bitirdi. Hapsetti. Orta alanın yumuşaklığının sebebiyle. Şimdi biraz sertleşmeye ihtiyacı var. Aslında Osman Çelik biraz sert ama şu an bu maçta 8 oynadı. Hasan Kılıç 8 oynadı.
Yani kendi ikinci
İsmail Diomande'nin o sertliği getirir ama sıkıntı yaşar.
bölgesinden, savunmasından orta sahaya hücuma top taşıyacak bir adama ihtiyacı var aslında.
Ya İsmail Diomande bunu yapar. Ama şöyle Hüseyin, tabii uyum süreci var. Fakat Kevin Boli ile Burak Yılmaz sanki bu Kevin Boli ile Burak Yılmaz olmadı gibi. Osman'ı oraya çekebileceğini düşünüyorum ben. Ya Recep Burak Yılmaz'ı ya Kevin Boli'yi çekerek, değiştirerek.
Vallahi Abdullah, ligin genel anlamında konuşuyorum. Başından beri Kevin Boli olmadı gibi ya Abdullah. Yani Kevin Boli geçen sezon ilk başladığında hatırlarsan hani ilk oyuna başladığında aslında fena bir görüntü çizmiyordu.
Yani Kevin Boli bence kötü gidiyor.
Ama bir sakatlık yaşamıştı, hatırlıyor musun Abdullah? 3-4 hafta oynayamamış.
Evet. Evet, evet.
O sakatlıktan sonra Kevin Boli olmadı yani. Geçtiğimiz sezon o sakatlığı yaşadı. Ondan sonra Kevin Boli Bandırma maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hatırla, Pote'nin golünde Pote'yi kovalarken kazık çekti maçtı herhalde.
Evet, evet. 2-2'lik maç mıydı? 2-2'lik maç mıydı?
Aynen öyle. Ben de öyle hatırlıyorum. Ya mesela o maçtı. Öyle hatırlıyorum. Orada Kevin Boli bir patladı. Ondan sonra bir daha düzelmedi. Ya bilmiyorum Abdullah. Yani şöyle Samsunspor gibi yani ilk 7. haftayı bitirdik yanlış değilsem. İlk 7 haftada böyle hani şampiyonluk hedefiyle yola çıkan takımların içinde Samsunspor iyi görüntü çizmeyenlerden. Onu söyleyeyim.
Denizlispor'un savunma hattı da aynı Samsunspor gibi. Çok büyük alarmlar veriyor.
Evet.
Yani bugün Samsunspor aslında ceza sahasına girdi çıktı, girdi çıktı, girdi çıktı. Hani pozisyon ilk yarıda üretmekte zorlansa da ceza sahasına girip çıkmalar yapıyordu. Yani Tomani mesela ilk yarıda pozisyonu vardı Tomani'nin. Çok rahatlıkla Tomani topu alıyor, kaleye vuruyor. Hani dışarı attı ama hani vurdurmayacaksın kardeşim. Aldırdın, aldırdın, aldırmayacaksın.
Aynen.
Aldırdın, vurdurmayacaksın. Ama yani iki tarafında, iki takımın da orta alanı çok, daha doğrusu savunmayla orta alandaki bölge iki takım da çok zayıf.
Ya
Ama şu an Samsunspor'un şöyle bir avantajı var.
bak Mehmet Hoca
10 puanı var. Denizlispor'un 4 puanı var. Ve bugün galip gelen taraf.
tabii. Aynen. Samsun ya 3 puan çok değerli. Hele şu oyunla çok değerli. Hani Mehmet Hoca ile ilgili Mehmet Hoca çok başarılı bir hoca, nice başarılar sağlamış bir hoca ama gerçekten şunu söyleyebiliyorum Abdullah. Yani Hani böyle sanki geçen seneki Samsunspor'u izliyor gibiyim ya. Bilmiyorum yani öyle bir
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Yani Samsunlara soralım. Siz ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? Ya biz mi?
hani biz mi çok eleştirel bakıyoruz ama hani gerçekten hani oyunsal anlamda bak sonuç anlamında tamam. Samsunspor güzel bir sonuç aldı. Kazanmak her zaman güzeldir. 3 puan her zaman iyidir. Deplasmanda kazanmak çok çok daha iyidir. Eyvallah. Ama oyunsal anlamda ya ben Samsunspor'da böyle ne bileyim hani ben mi abartıyorum? Bir kıpırtı göremiyorum açıkçası ya.
Ya Hüseyin, şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Futbolda artık bu tarz yani taktikler iş yapmıyor. Ha, bugün Recep Uçar'ın uyguladığı taktiğe bakacak olursak, yani adam az pozisyon veriyor. Diğer takımlara geçelim. Süper Lig'e geçelim. Az pozisyon veren takımlar. Hani puan alanlar. Bugün Trabzonspor 1-1 berabere kaldı Alanyaspor'la. Bülent Korkmaz ilk etapta savunma kısmına ağırlık verdi. Ve 3 maçta 3 galibiyet alıp sonrasında Trabzon'dan beraberlikle dönüyor. Şimdi savunma tarafını ilk önce düzgün oturtacaksın Hüseyin. Ama Samsunspor'da ne geçen sene ne bu sene savunma tarafı düzgün değil.
Kesin.
Diğer bir konuya geçiyorum. Bu kadar takım bu kadar açık alanda oynayamaz. Açık alanda oynarsan kontradan golü yersin. Bugün Ömer Şişmanoğlu'nun orada tek başına kalıp atması gibi. Hani bir anda topu arkaya atarlar, yersin. Bir pozisyon da verdi.
Aynen öyle verdim.
Golden sonra çizgiden sonra Osman'ın da çizgiden çıkardığı top vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şöyle oyun formatını değiştirmesi lazım. Mehmet Hocam evet şampiyon yaptın bu zamana kadar. Takımları şampiyon yaptın ama oyun değişti. Gerçekten oyun değişti. Açın Avrupa'yı izleyin kardeşim.
Hatırlıyorsan ligin Abdullah ben o açıklamaya çok takıldım. Hani ben de söyledim ya programlarda, önceki programlarımızda da söyledim. Hani biz 2 yersek 3 atacağız. Ya tamam bu bugün tuttu ama yarın tutmuyor işte. Yarın tutmuyor, öbür günler tutmuyor. 2 yersek 3 atacağız diye bir şey yok. Kardeşim yemeyelim, eninde sonunda atarızı kovalamak lazım. Ümraniyespor gibi. 7 hafta boyunca gol yemeyip bir tane beraberlik Adanaspor deplasmanı geriye kalan maçta da biz yemezsek zaten bir şekilde kontradan olur, bir şekilde olur, buluruz.
Aynen.
Bu mantıkla gitmek gerek.
Ya deplasman için konuşuyoruz. Rakip hayır.
Deplasman işte.
Hücumda Hüseyin, hücumda gerideyken konuşuyoruz. Gerideyken tabii ki set hücumuna geçmek zorundasın. Set hücumunda da rakibini abluka altına alacaksın.
Tabii.
Bu durumda da yine takımın o kadar açık alanda oynayamaz. Yine daraltmak zorundasın. 25-30 metreye düşürmek zorundasın yükleneceğin bölümü. Ama Samsunspor'da ben bunu göremiyorum.
Hı hı.
Çok büyük açıklar veriyor.
Evet.
Ve alanlar çok fazla vermeye başlıyor.
Yani savunma anlamında bilmiyorum. Samsunspor geçen sezondan beri savunma anlamında bir şey çözemedi Abdullah ya. Bak geçen sezon da bu sıkıntılar vardı. Bu sezon da var. Yani savunmada sıkıntı var. Hani geçen sezon golcüde sıkıntı vardı. Bu sene Tomane'nin girmesi bile, oynaması bile aslında kanatları ve arkasındaki oyuncuları biraz daha rahat. Ama işte bak nasipsizlik de var Abdullah. Bak şimdi hani işin şu kısmı da var. Fofana sakat.
Gökhan.
Gökhan Karadeniz sakat. Gökhan Karadeniz sakat. Yani bu takımda değerli futbolcular da sürekli bir sakatlık yaşıyor. Bu nedendir niyedir bilmiyorum. Hani Süper Lig'de Beşiktaş'ın yaşadığını birinci Lig'de de biraz Samsunspor yaşıyor gibi diyebiliriz Abdullah.
Yasin Öztekin'e nazar değmesin. Ama Yasin Öztekin'e bir şey olmasın. Gerçekten Yasin Öztekin çok büyük yük taşıyor. Yani bugün
Ya Yasin şöyle bak, eksikleri çok fazla hala hani oyunsal formda ama şunu diyebilirim. Gerçekten Yasin Samsunspor'da o hani Süper Lig'de böyle bir amatör tavrı işte hani taraftara giderli paylaşım yapan sosyal medyadan bilmem ne hani o Yasin'in bir tavrı vardı ya. Samsunspor'da tamamen böyle hani o kaptanlık pazubanlığında mıdır nedir? O sorumluluğu hissettiriyor Yasin ya. Hani
yalnız işine odaklı bir Yasin var burada.
evet iyi oynamıyor da olabilir ama gerçekten mücadele ediyor Yasin yani. Hani ben normalde Yasin'in bu kadar aidiyet duygusunu hissedeceğini düşünmüyordum Samsunspor için.
Ben istekli bir Yasin görüyorum. İstiyor.
Evet.
Sonucu istiyor, kazanmak istiyor, kafasına bir hedef koymuş, ona ulaşmak istiyor, istiyor. Bazen becerebiliyor, bazen beceremiyor. Bugün bir şeyleri denedi, bir şekilde golünü de attı, asistini de yaptı. Asiste güvence çok güzel asist yaptığını düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Savaşıyor. Hasan keza aynı şekilde savaşıyor. Osman savaşıyor. Yani Samsunspor'un hücum tarafı savaşıyor. Ama orta alan kısmı için bunu konuşamayacağım. Yani savunma kısmı için.
Savunmak.
Savunma kısmı için. Yani ön beşli ile arka beşli arasında Hüseyin dün kiminle konuştuk ya da geçen gün de olabilir. Kiminle konuştuk bilmiyorum. 5-0-5.
Hı hı. Aynen öyle.
Samsunspor bunu oynamaya çalışıyor. 5-0-5 oynamaya çalışıyor. Ama 5-0-5
Ve benim tasvip etmediğim olay o yani. Özellikle Kemal Özdeş Hoca
benim tasnif ettiğim ama yanlış oynanan bir olay.
yanlış öyle. Aynen öyle. Hani Kemal Özdeş Hoca Kasımpaşa'da bunu çok yapıyordu. Maçlar böyle sürekli halı saha maçı gibi. Bir orada bir burada. Bugünkü maç da biraz öyleydi. Samsunspor savunması deyince
Bak şimdi Guardiola da yapıyor. Bak Guardiola da 5-0-5 oynatıyor Hüseyin. Ama oradaki boy çok kısa. Takım boyu.
ya Abdullah Guardiola'nın oynattığı adamlar makina gibi adamlar. Hepsi dinamik adamlar.
Hayır, ben onu söylemiyorum. Oynanmaz değil, oynanır 5-0-5. Ama kardeşim ona göre bir sistem belirlersin, ona göre oynarsın.
He. Ya işte bak ama tamam da bu dayanıklılık.
Şimdi İngiltere'den örnek veriyorsun diyorlar. Bakma.
Bu dayanıklılık bizim topçumuzda yok güzel kardeşim. Bu profesyonellik bizim topçumuzda yok.
O zaman oynamayacaksın.
Bu kadar kolay değil mi?
O zaman oynamayacaksın.
O zaman oynamayacaksın. Kesinlikle öyle.
4-5-1'e döneceksin.
Aynen öyle.
4-2-3-1 oynayacaksın.
Abi bu formatı 4-2-3-1. 4-5-1, 4-2-3-1 neyse bu. Bu yani bu ligin formatı. Hani gerçek bu uçup kaçmanın anlamı yok. Bu ligin formatı bu. Hani farklı bir taktik.
Değil ama dün bak
Üçlü savunma. Baba bu ligde üçlü savunma tutmuyor bak.
dün 4-4-2'ye dönen bir takım vardı.
Tutmuyor.
Ne?
Bucaspor. Bucaspor var dün 4-4-2'ye dönen ve nasıl ataklar yapıyor? Şimdi geçişleri çok iyi. Yani burada geçişleri yaparsa
Rakibinin güçsüz olduğunu hissetti de 4-4-2'ye döndü.
evet.
Rakibinin fiziksel olarak onu kaldıramayacağını, kendi fiziksel güçlerinin farkındaydı Tolga Doğantez orada. Şimdi sen burada kusura bakma yani bizim şeyimizde TF Birincilik'te üçlü savunma oynatan bak mesela Fırat Hoca. Çok beğeniyorum Fırat Gül Hoca. Çok tebrik ediyorum. Adana Spor'da üçlü savunmada diretti. Olmadı. Yani olmuyor, anladın mı Abdullah? Hani gerçekten kolay şeyler değil bunlar. Hani bu ligdeki futbolculara yeni bir... Çünkü niye biliyor musun? Futbolcularda da var Abdullah. Futbolcuların zihni açık değil.
Yani hocalar da işte orada var sorun.
Eğitimi açık değil.
Hocalar da evet taktik bilgimiz çok yüksek kabul ediyorum ama algı, oyunculardaki algı yeterli değil buna. Zaten o algıyı alabilmiş olsalardı Süper Lig'de oynarlardı.
Aynen öyle.
Ya da daha başka Avrupa'da oynarlardı.
Aynen. Ondan dolayı yani ben hani burada önemli olan maç kazanmak, maçı da nasıl kazanmak. Ama hani oyun olarak da en azından disiplinli bir oyun sergilemek. Ben ne Samsunspor'da ne Denizlispor'da bugün disiplinli bir oyun gördüm. Denizlispor'la ilgili de gerçekten yani ben transferi çok iyi değerlendirdiklerini düşünüyorum Abdullah ya. Denizlispor konumundaki bir takım, sıkıntılı bir takım. Yaptıkları transferleri ben çok değerli buluyorum. Onu açık açık söyleyeyim. Ama muhtemelen beklediğim olacak. Serhat Hoca ile yollar ayrılacak diye düşünüyorum ben Abdullah. Çünkü o verimi alamadılar. O tadı kaçtı yani. Serhat Gülpınar Denizlispor birlikteliğinin tadı kaçtı. Muhtemelen Serhat Hoca ile yollar ayrılır gibi geliyor.
Şimdi Samsunspor'un oyun şablonuna baktım Hüseyin. Yani Mehmet Hocam'ın da bakmasını istiyorum. Benim gördüğüm oyun şablonunda çok fazla atak ve pozisyon verebilecek bir şablon var. Yani burada size ekrandan gösteremiyorum ama telif sebebiyle muhtemelen Mehmet Hoca da bakacaktır o oyun şablonuna. Gerçekten sıkıntılı bir görüntü var.
Abdullah, ikinci yarı nasıl bir maçtı ya?
Evet.
İkinci yarı vallahi billahi okul turnuvasını izler gibi hissettim. Böyle 3A ile 3B maç yapıyor gibi hissettim ya. İlkokul 3. sınıflar maç yapıyor gibi hissettim yani.
Merak etme Hüseyin, Süper Lig'de de aynı maç oynandı.
Top bir o kalede bir bu kalede bir o kalede bir bu kalede hiç yani ben açıkçası bilmiyorum hani Samsunspor gibi böyle elit bir takım yani gerçekten elit bir takım ligin üstünde hani vizyon diyoruz, misyon diyoruz eyvallah hepsine tamam ama ya kardeşim sahada başarı gelmedikten sonra vizyon falan boşa çıkıyor be Abdullah ya. Vallahi bak hani Yüksel Başkan belki çok çabalıyor, çok mücadele ediyor eyvallah ama sportif anlamda geçtiğimiz sezon başarısız oldular. Bunu açık yürekli söyleyebiliriz. Bu sezonda oyunsal anlamda öyleler, sportif anlamda nereye gidecekler bilmiyorum. Oyunsal anlam Açıkçası yani oyunsal anlamda da sportif anlamda başarı getirecekler gibi gözükmüyor şu aşamada. Onu söyleyebilirim.
Görüntü öyle. Samsunspor galip geldi 3-2. 3 puan aldı. Cebine koydu. Onlar için çok önemliydi buradan 3 puanla deplasmanda 3 puanla dönmek. Ama biz eleştirimizi yapıyoruz. Tabii ki Samsunspor tebrik ediyoruz. Şimdi Samsunsporlar bize çok kızacak değil. Ben biliyorum bir sürü yorum gelecek.
Hı hı.
Ama Samsunspor'u gerçekten çok yakından tanıyoruz.
Evet abi artık yani biz hani Samsunspor'la ikincilik B, hani ben önceki süreçte biliyoruz da ikincilik B'den beri biz Samsunspor'u konuşuyoruz zaten. Yani ikinci kırmızı grup desem daha doğru.
Yani artık Samsunspor'u çok iyi tanıyoruz. Gerçekten hani kendi takımımızmış gibi tanıyoruz Samsunspor'u.
Aynen öyle.
Nerede ne oluyor, ne bitiyor o kadar analiz ediyoruz.
Evet.
Ama 3 puan aldılar.
Ya onlar
Bunu da unutmayalım. Şimdi haklarını verelim. Hücum bölgesinin hakkını teslim edelim.
yok. Ya kesinlikle öyle ama işte diyorum ya bak savunma çok önemli Abdullah. Ben hep hani ona değinmeye çalışıyorum. Savunma kısmı açıkçası çok önemli. Yani bugün aklımdan ya Allah alem şunu bile geçirdim. Hani acaba Ertuğrul Hoca hani savunma yaptırıyordu en azından. Kısmını geçirdim. Ha Mehmet Hoca da başarılı bir hoca çok şey ama savunma kısmında bir defo var Abdullah yani. O defoyu halletmeleri lazım bence.
Mehmet Hoca izliyorsa buradan ona tavsiyemi bulunuyorum. Hocam takım boyu çok uzun. Bu sıkıntı sizin için. Bir an önce bunu değiştirin. Galibiyetten dolayı tebrik ediyorum Samsunlar Hüseyin.
Tebrikler Samsunspor. Evet.
Noktamızı koyalım. Haftanın diğer karşılaşmalarını biz tabii bugün birkaç tanesini izledik Hüseyin'le ama hafta sonu izleyememiştik. Biz burada değildik. Yarın yani bir sonraki gün bu salı günü konuşacağız. Çarşamba günü yayında olur arkadaşlar. Bunu da belirterek geçelim. Kanalımıza abone olup yorumlar yapmayı unutmayın. Teşekkürler Hüseyin. Görüşmek üzere. İyi günler diyorum herkese.